Bu bölümde V-ACV PRVC ya da diğer genel kullanılan adı PRVC modundan bahsedeceğim. Bu modla VACV'nin arasındaki farklardan bahsedeceğim daha sonra. Öncelikle modun özelliklerinden bahsedeyim. Basınç kontrollü, volüm hedefli, zaman döngülü, hasta veya eforu varsa hasta, eğer efor yoksa mekanik ventilatör tetiklemeli olarak çalışan bir mod. Temel farkımız VACV'den, temel farkımız akış hızının burada ayarlamıyoruz. Burada akış hızı zaten ayarlamaya gerek olmuyor çünkü mod basınç kontrollü bir mod. Yani bizim 500 cc kabaca hesap et, yani denemek için kullandığımız hedef volüm 500 cc volüm oluşturmak için PEEP'in üzerine gerekli basınç, yani P destek ya da driver pressure ya da PPC bla bla gidiyor. Buradaki gerekli basınç farkını, yani 500 cc oluşturmak için gerekli basınç farkını bu modda mekanik ventilatör otomatik olarak hesap ediyor. Yani bunu şöyle yapalım, aslında daha doğru olur. Ve P peak ya da P inspirium ya da P totalis. Bunların hepsi aynı anlama geliyor. Yani bizim 500 cc volüm oluşturmak için PEEP üzerine gerekli basıncı mekanik ventilatör otomatik olarak ayarlıyor ve P total değerine ulaşıyor. Mesela bu örnekte PTP 27. Bunu mesela 275 alalım. Yani gördüğünüz gibi PTP 21'e kadar geriledi. Bu modda diğer bir kullanıcıya sağlanan bir kolaylık daha yeni versiyon ile birlikte geldi. Burada IE oranı ayarlama. Eğer siz IE Selection'ı seçerseniz ve uygulaya bastığınız daha sonra mekanik ventilatörle inspirium ve expirium oranını ayarlayarak T inspirium'u ve T expirium'u bu şekilde belirleyebilirsiniz.